Bu arada Diego Rossi ile Fenerbahçe'nin yollarının ayrıldığını da belirtelim sevgili seyirciler. Oyuncunun sözleşmesi noktalanmış olduğu bir, hatta karşılıklı olarak sözleşme feshi gibi görünüyor.
Jorge Jesus alsın ya. Jorge Jesus'un prenslerinden de geçen sezonun en çok forma giyen oyuncularından bir tanesiydi. Yani 3 oyuncusundan bir tanesi galiba. Jorge Jesus alabilir.
Dönelim maça. 50. dakikadayız. Sol taraftan Galatasaray korneri Mertens'te kullandı. Golubickas yerden oynadı. Muslera kalesinden çıktı. Kendi yer alanının ortalarına kadar geldi. Döndü Sacha Boey'e. Ondan Berkan. Berkan Kutlu. Berkan rakip alana topu taşıdı. Oliveira'ya bıraktı. Oliveira'dan pas Angelino'ya. Mertens Kerem'in koşu yoluna doğru tekte verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu rakibin üstüne üstüne gitti, indi çizgiye. Kerem çevirdi içeri. Şut pozisyonu, vuruş savunma. Berkan ikinci pozisyon. Solunu almak istedi. Araya girdi Žalgiris savunması. Berkan'ın ilk şutunda savunmadan müdahale olmasa belki de ikinci golü kutluyor olabilirdik. Ancak top yeniden Galatasaray'da sevgili seyirciler, sarı kırmızılılar baskısını arttıracak. Yunus değişikliği ne katar oyunun gidişatına?
Yunus benim çok beğendiğim bir oyuncu. Ben Yunus'un yeteneklerini belki Rashica'nın da üstüne koyuyorum da hani Morutan tartışılır. Morutan gerçekten çok yetenekli bir çocuk ama onun bence temel sıkıntısı mental ve biraz da bence altyapı problemi var. Yunus bence çok özel bir oyuncu. Bunu Adana Demirspor'da oynadığı bir sezonda fazlasıyla ispatladı bizlere. Şutlarıyla, asistleriyle, adam eksiltmeleriyle, konsantrasyonuyla, keyif alarak oynadığı ve keyif verdiği bir futbol sergiledi bize bir sezon. Ne yapabileceğini, yani prime dönemi olarak Adana Demirspor'daki sezonu diyebiliriz. Ne yapabileceğini gösterdi. Yunus'un ısrarla, istikrarlı bir şekilde arka arkaya oynatılması durumunda ben hala üst düzey bir performans sergileme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ama pek çok kişiye göre Yunus artık Galatasaray'daki kredisini tüketti. Artık Adana Demirspor gibi bir mecraya yeniden yelken açmalı. Galatasaray, yani umudunu yitirmiş olanlar da var Yunus'tan. Ben yitirmedim açıkçası. Dediğim gibi Rashica ve Morutan'ın da önüne koyuyorum onu.
Yunus çok iyi taşıdı topu. Yunus Akgün döndü sol tarafa. Kerem Aktürkoğlu'na biraz köşeye doğru attı topu. Kerem'in ayağına aktarabilse pasını daha etkili olabilirdi. Angelino, Yunus yerden oynadı ceza alanına. Bir tek top düşüncesi. Geçmedi pas. Seken topu da aldı Žalgiris.
Nasıl karıştırdı oraları gördün mü?
Evet, merkezden çok iyi bir dribling yaptı Yunus Akgün.
Çok çabuk pes ediyor sanki. Yani Yunus'un normalde biraz daha duygusal.
Ya duygusal bir çocuk.
Evet, en büyük yok, çok iyi bir Galatasaraylı.
Duygusal bir çocuk. Kerem'le onlar bir kayığa bindiler. Sen solda ben sağda falan derken Kerem'le birlikte ikisi de aynı çukura düştüler.
Geçen sezon
Kerem oradan sıyrıldı gitti. Ya çevresinde sözünü dinlediği abileri, profesyonelleri, menajerleri, belki babası, dayısı falan var. Yunus oradan çıkamadı. Yunus hala Kerem'le orada duruyor ama Kerem orada değil. Hani Kerem Icardi ile beraber gol gol pası kurgusuna girdi. Yunus da aklı fikri hani Adana Demirspor'da Murat Sancak'tan ve Adana Demirspor'dan gördüğü ilgiyi Galatasaray'dan görmesi için önce Galatasaray'ın ondan bir şey görmesi lazım. Hani Yunus Galatasaray'a doğru 3 adım atarsa Galatasaray taraftarı, camiası da ona adım atacak. Çok sevilen bir çocuk. Bakmayın siz böyle konuştuğuma.
çok takım içinde de çok seviliyor.
Ama hani ben hatanın çoğunu Yunus'ta bulmuyorum.
Sempatik.
Bu arada etkili geldi rakip takım. Soldan sağ kanada doğru bir orta. Devamında arka direğe çevrilen top Oyewusi'yi aştı.
Çok gereksiz bir gereksiz bir pas.
Sacha Boey riske girmedi. Topu kornere bıraktı.
Yunus özel ilgi isteyen, özel yaklaşım isteyen bir çocuk. Özel pohpohlanmak isteyen bir çocuk. Kimse mecbur değil tabii buna.
Tabii
Taraftar da hadi işini gücünü bırak Yunus'u pohpohla falan, öyle bir şey yok hayatta.
hele Galatasaray, Beşiktaş falan böyle büyük takımlarda hiç olmaz. Ama şimdi sezon başı
Yunus yönetemedi bu durumu. Yani Kerem yönetti. Kerem de dibi gördü Yunus'la beraber ama Kerem oradan çıkmayı başardı. Yunus çıkamadı, orada kaldı.
ya geçtiğimiz sezon başında Adana Demirspor'dan geldiği zaman 3 tane yerli Kerem, Yunus, Abdülkerim Bardakçı. Bu üçünü yazdık. 6 ya da 7. haftaya kadar da böyle gitti. Ne zaman ki o Kastamonu maçı, Galatasaray'ın kupa maçı, Rashica formayı aldı ve bir daha da bırakmadı ondan sonra. Yani ekseri Rashica aldıktan sonra bırakmadı formayı.
Tabii bir de savunmaya falan da yardım ediyor Rashica.
İşte biraz onu da evet o savunma yardımı onu biraz artı olarak kattı. Yoksa Yunus
Yani yoksa Rashica 10 milyon euroluk falan bir futbolcu değil. Şimdi kimse bana bunu ispatlayamaz.
asla değil. 10 milyon euro verdikten sonra çok daha iyisi olabilir. Yani Kerem geçen bunu tartıştık. Savunması çok daha iyi olan bir kanat olabilir yani orada.
Yok yani savunması değil de hücum özellikleri çok daha iyi olan bir kanat.
Hücum özelliği
Savunması Rashica'dan daha iyi olan bir kanat ben Türkiye Ligi'nde şahsen izlemedim.
Ben de çok
Yani
yok.
fazla
Yani
uzun süredir izlemedim.
görmedim.
o paraları verdikten sonra, 10 milyon euro verdikten sonra belki
Yani yok. Onun savunması o başka bir şey. Ama hücumda çok daha yetenekli oyuncular vardır.
Ken
Mesela Yunus'un, Morutan'ın doğal yeteneği Rashica'dan yukarıda olabilir.
Kesinlikle.
Ama mental olarak ve fiziksel olarak çok gerisindeler Rashica'nın.
şimdi şu oluyor. Rashica transferi de bence önümüzdeki günler gerçekleşecektir. Bu 10 milyon euro olmayacaktır tabii ki yani. O zaman Yunus için gerçekten yine tehlike çanları çalacak. Yani o zaman
Gitsin bence. Çünkü çok kaliteli bir oyuncu. İlk 11'de oynamayı hak eden bir oyuncu. Galatasaray'da olmadı. Her zaman olmak zorunda da değil. Gitsin. Yani çok çok üst düzey bir yetenek olduğunu düşünüyorum ben.
Adana Demirspor Başkanı Sayın Murat Sancak'ın da o bölgeye biz adam aldık, yaptık. Daha önce çünkü biliyorsun istedi.
Bak şimdi mesela Beşiktaş'ı ele alalım. Beşiktaş'ta Redmond gelmeyeceğim dedi. Gelmedi. Ghezzal ne zaman dönecek belli değil.
Hı hı.
Şu an Şenol Güneş'in elinde bir Yunus olsun isterdi diye düşünüyorum. Çok isterdi hatta bence.
Ne dersiniz hocam?
Şimdi bizim ligimizin biraz koptuk.
Maçtan koptuk biraz ama gözüm karşılaşmada pozisyon oldukça döneceğim.
O
Kısa tutalım.
zaman iyice koparacağım sizi.
Evet.
Bizim ligimizde oynanan futbol gerçekten biraz da fiziğe dayalı bir futbol. Çok sert bir futbol. Bizim futbolcularımızın buna hazır olması lazım. Bizim Avrupa ile aramızdaki en büyük farklardan bir tanesi de o tempo farkı. Düşüncede de onlar kadar çabuk değiliz ve fizikman kuvvet konusunda da onlardan eksiğimiz var. Yunus'un daha 16 yaşındayken, ben akademinin başındaydım o zaman. Bizim milli takım hocalarıyla yapmaya çalıştığımız özel bir program vardı.
Hı hı.
Avrupa ile aramızdaki bu kuvvet farkını bildiğimiz için bunu gidermek için özel bir uygulama çalışması yapıyorduk. Ki Yunus da bundan en çok faydalanacak futbolculardan biriydi. Ama o tür programlar maalesef bu futbolculara hiçbir zaman uygulanmadı. Burada hatalı olan futbolcular değil.
Aynen.
Tamamıyla onlara bu eğitimi, bu anlayışı vermeyenler. Ben de çok çabuk ayrılmak zorunda kaldım. Futbolcular da böyle eksik gelişiyor bazen. O yüzden Rashica ile Yunus'un arasındaki tek fark kuvvet yönünden Rashica önde, işin teknik beceri yönünde de Yunus çok
Maalesef.
Evet.
önde. İkisini birleştirirsen de o zaman 20 milyonluk futbolcu
Orada kime iş düşüyor hocam?
Doğru.
olur işte.
Orada kime iş düşüyor? Orada şimdi Alman kondisyoner var, yardımcı İspanyol var. Yani onların gelişimi için de birçok şeyler yapılıyor ama
Hepsine iş düşüyor ama 20-25 yaşına gelen futbolculara da artık iş düşüyor. Yani bazı şeyler geçmişte sen almadıysan günümüzde Kerem nasıl çıktı oradan?
Yunus kaç oldu?
Sevgili Serkan onu da gayet iyi
2000.
Aynen.
biliyor. Özel eğitmenler tuttu ki yaşam koçu tuttuğunu biz programlarımızda çok çok konuştuk.
Aynen.
Bu görevleri bence kulüpler yapmalı ama onlar yapmıyorsa futbolcu o zaman
Böyle bir Harry Potter falan bir şeyler de çıkarttı. Çıktı çocuk oradan.
evet.